Merhabalar, ikinci videomla karşınızdayım. Bu videonun konusu gebelikten korunma yöntemleri olacak. Peki neden bu konuyu tercih ettim? Çünkü poliklinikte genel olarak hastalar bize hangi yöntemle korunması gerektiğini bilmeyerek geliyorlar. Bu konuda kafalarında hep soru işareti oluyor. Bana hangi yöntem uygun, hangisini kullansam yan etki daha az olur, ben şu şu ilaçları kullanıyorum, bunu kullanabilir miyim gibi sorular oluyor. Nasıl kullanacaklarını bilmiyor olabiliyorlar. Ya da bunu bıraktıktan sonra tekrar gebe kalıp kalamayacaklarını, bu konuda zorluk yaşayıp yaşamayacaklarını merak ediyorlar. Ben de o yüzden bu konuda sizlere bir video çekmek istedim. Genel olarak burada doğum kontrol yöntemlerinin en sık bilinenlerinden daha ayrıntılı bahsetmekle birlikte diğerlerine de kısa kısa değinmeye çalışacağım sürem el verirse. Nasıl kullanıldıklarından, artılarından, eksilerinden, genel olarak fiyatlarından eğer bulabildiysem bahsedeceğim. Elimde küçük küçük notlarım olacak. Yine ara ara bakıyor olacağım. İlk olarak size doğum kontrol haplarından bahsetmek istiyorum. Doğum kontrol hapları içerisinde hormon olan ve bizim doğal menstrüel siklusumuzu, adet dönemimizi taklit eden yöntemlerdir. İçerisinde östrojen ve progesteron bulunuyor ve bu sayede sahte bir menstrüel siklus oluşturarak aslında ovülasyon dediğimiz yumurtlamanın olmasını engelliyorlar. Rahim duvarını gebelik için uygunsuz hale getiriyorlar ve vajinal mukusumuzu daha kalın hale getirerek sperm geçişini engelliyorlar. Bu sayede de gebelikten korunmuş oluyoruz. Bu yöntemi kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey düzenli kullanmak. Çünkü düzenli kullanılmadığında, ilaçlar unutulduğunda koruyuculuk azalabiliyor. Hatta ve hatta ek bir koruma yöntemi kullanmanız gereken durumlar olabiliyor. Eğer kullanmayı unutursanız içeriğinde zaten hangi haftada unuttuğunuza bağlı olarak ne yapmanız gerektiğini söyleyen chartlar oluyor içerisinde genelde. Bu yöntemi adet döneminizin başında kullanmaya başlamanız gerekiyor. Bu sayede ilk siklustan itibaren koruyuculuk oluyor. Eğer ek bir hastalığınız ya da kullandığınız bir ilaç varsa mutlaka hekiminize bunu bildirin. En azından bu konuda eğer kullanamayacağınız bir durum varsa bunu hekiminizden öğrenmeniz en doğrusu. Avantajları neler? Bir kere adetiniz düzene girmiş oluyor. Eğer düzensiz bir adetiniz varsa ya da ağrılı adet dönemleri çekiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Çünkü ağrıyı azaltıyorlar, düzenliyorlar, kanama miktarını azaltıyorlar. Bu açıdan avantajlı, kansızlığı azaltmış oluyorlar. Ancak aynı zamanda kanama miktarının azalmasından bazı hastalar rahatsız olabiliyor ya da meme hassasiyeti çeken olabiliyor. Libido azaldığı için bundan rahatsız olanlar, vajinal kuruluk çekenler olabiliyor. Bir de aynı zamanda eğer kontrolsüz bir tansiyonunuz varsa, auralı migreniniz varsa, 35 yaş üzeri sigara kullanıyorsanız, damar tıkanıklığına eğilim yaratacak bir durumunuz varsa ya da daha önce damar tıkanıklığı geçirdiyseniz böyle durumlarda kullanılamıyor. Dediğim gibi kullanmadan önce mutlaka bir hekim görüşü almanız önemli. Aynı zamanda Emziren anneler yine kullanamıyorlar. Bu önemli bir nokta. Çünkü soruyor hastalar. Özellikle doğum sonrası hemen gebe kalmak istemiyorlar. Hocam hangi yöntemle korunalım? Çok haklı bir soru. Doğum kontrol hapı bu değil. Ama illa hapla korunacağım diyorsanız mini pil dediğimiz düşük dozda progesteron içeren haplar da var. Ama bunların daha da düzenli kullanılması, hep neredeyse aynı saatte alınması gerekiyor. Uyumun zor olduğu, lohusalıkta özellikle kullanmanın, küçük bir bebek sahibiyken kullanmanın sizi zorlayabileceği bir yöntem olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Yöntem bol. Pek çok yöntemle korunabilirsiniz. Hormonlu yöntemlerden devam ediyorum. Bu arada hormonlu yöntemlerden bir tanesi korunma yöntemi olmasa da parantez açmak istiyorum. Ertesi gün hapları. Ertesi gün haplarını korunma yöntemi olarak lütfen, lütfen, lütfen kullanmayın. Çünkü bunlar çok yüksek dozda hormon içeriyorlar. Adet düzeninizi bozabiliyorlar ve düzenli kullanıma uygun ilaçlar değiller. O yüzden bunları tabii ki zorda kaldıysanız kullanacaksınız. Ancak yılda bir iki kereden fazla kullanmanızı biz tercih etmiyoruz. Buna lütfen dikkat ediniz. Düzenli kullandığınız bir yönteminiz varsa bu ilacı kullandıysanız dahi o yönteme devam etmelisiniz. Bu parantezi açtıktan sonra geçtim bir diğer yönteme. Yine hormonlu bir yöntem, Türkiye'de çok bilinmese de vajinal halkalar var. Bunlar yine adetliyken yerleştiriliyor. 3 hafta takılıp bir hafta çıkarılıyor. 3 hafta takılıp bir hafta çıkarılıyor. Böyle bir yöntem var. İlişkide hissedilebiliyor. İlişkide hissettiğiniz durumlarda hastalara diyoruz ki çıkarın. Ancak 3 saati geçmeyecek geri takmanız lazım. 3 saati geçerse ek bir korunma yöntemi kullanmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde transdermal, yani deriye yapıştırılan bant şeklinde olan yamalar var. Bunlar yakı gibi küçük, kola, işte göğüse ya da karın kısmına yerleştirilebiliyorlar, yapıştırılabiliyorlar. Yine bunlar da yapıştırılıp çıkarılıyorlar 3 haftaya 1 hafta şeklinde, aynı şekilde. Hormonlu yöntemlerin hepsi bir yerde aslında doğal bizim siklusumuzu taklit ettiği için hep bu hafta yöntemini kullanıyoruz. O yüzden de hepsinin yan etki profilleri ya da kullanılmama durumları hep birbirine benzer. O yüzden hepsini de tekrar tekrar bahsetmeyeceğim. Bu yamalarda şöyle bir şey var. Eğer çıktıysa, düştüyse ve 24 saat geçtiyse lütfen değiştirin ve ek bir korunma yöntemi kullanın. Onun dışında yine hormonlu yöntem olarak 3 aylık ve 1 aylık iğneler var. 3 aylık iğneler emziren annelerde kullanılabiliyor. Bunlarda da en azından ilaç gibi sürekli kullanıp da buna uyum sağlayamıyorsanız, unutuyorsanız bu yine sizin için bir yöntem olabilir. Ama bütün hormonlu yöntemlerde olduğu gibi bunda da ara kanama riski, düzensiz adet olma, hatta bir süre sonra adetten kesilecek düzeye gelme durumu oluyor. Zaten genelde de bu yöntemlerin bırakılma sebebi bu oluyor. Onun dışında kola yerleştirilen implantlar var. Bunlar kürdan gibi küçücük çubuklar. Kolun iç kısmına yerleştiriliyorlar. Böyle deriden küçük bir çizik atarak içeriye yerleştiriliyorlar cilt altına. İki tane var piyasada, 3 yıl ve 7 yıl kalabilenler.
Bu da yine takıyorsunuz 3 yıl ya da 7 yıl kafa rahat. Bence güzel bir yöntem. Ama yine hormonlu yöntem olduğu için yine kanama durumunu değiştirme, ara kanamalar, hatta adetten kesme durumları olduğu için hastalar bazen bundan yine rahatsız olabiliyorlar. Yoksa takıyorsunuz kolunuzun içinde kafa rahat. Bence güzel bir yöntem, düşünülebilir. Doğum sonrası uygulanabiliyor. Aklınızda bulunsun derim. Hormonlu yöntemleri kapatıyorum. Şimdi spirale geçeceğim. En çok merak edilenlerden biri spiral. Ben yanımda sizler için spiral getirdim. Hatta bir açık bir kapalı getirdim. Şöyle göstereyim. Bu spiralin kurulmuş hali. Ben bunu birazdan takacağım. Şimdi bu da açık hali. Paketten ben hatta çıkarayım size göstermek için. Şöyle. Bu çubuklar yardımcı tabii ki. Bunlar içeride kalmıyor. Bu açık hali. Şuradaki tabii bu şöyle durmuyor ama çıkarırsam daha güzel olacak. Bu çubuk zaten çıkıyor. Bu kanatlarından bunu böyle bükerek çubuğun içerisine takıyoruz. Şu da yardımcı çubuk. Bununla da arkasından içeriye girdikten sonra ittirince bunun kanatları açılıyor. Şimdi bunu beraber yapacağız. Bu bakırlı, gördüğünüz gibi bakırlı spiral. Burada da bir ipi var. Biz bu ipi taktıktan sonra kesiyoruz zaten. Şimdi ben bunun eğitimde kullanılan size bir tane şeyini getirdim, maketini getirdim. Şu da benim spiralim. Şuradaki çubuk da bizim aslında rahmin boyunu ölçmemize yarıyor. Şimdi bunu şuradan kanaldan geçirdik. Rahmin üst duvarına dayandıktan sonra, tabii düşürmem umarım. Şu arkadaki çubuktan ittiğimizde bu içeride açılıyor gördüğünüz gibi. Açıldıktan sonra da biz zaten bu çubukları çekip alıyoruz. Spiral bizimle kaldı. İpini de kesiyoruz şöyle azıcık dışarıda kalacak şekilde. Burası rahim ağzı bu arada. Arada vajina var tabii ki. Kesiyoruz. Bu ip bizim ilerleyen zamanda hem bunu çekip çıkarmamızı sağlıyor buradan tutarak. Hem de bizim kendimizi muayene ederken ya da doktor muayenesinde kontrol edilmesini sağlıyor. Spiraliniz doldurulduktan sonra böyle bir spiral kontrol kartı var size poliklinikte doldurulan. Bunu doldurup veriyoruz. Her kontrole geldiğinizde bu yanınızda oluyor. Spiral yaygın kullanılan bir yöntem. Güzel de bir yöntem bence. 10 yıllık bu arada hormonlu spiral dediğimiz. Takıyorsunuz, 10 yıl korunuyorsunuz kaymadığı sürece. O açıdan avantajlı, sürekli ilaç kullanma derdi yok. Vücudunuza hormon almanın getirdiği yan etkilerle uğraşma derdi yok. Güzel ama şöyle de handikapları var. Ağrı yapabiliyor. Özellikle adet dönemleriniz bir tık daha ağrılı, bir tık daha kanaması fazla geçebiliyor. Eğer adet dönemleriniz zaten ağrılı ve yoğun kanamalıysa ben bu yöntemi size çok önermem. Ama eğer adetleriniz zaten aslında çok ağır çeken bir insan değilseniz, buna uyum sağlayabilecekseniz poliklinik şartlarında 2-3 dakikalık iş, bir takıyorsunuz 10 yıl korunuyorsunuz, kafa rahat.
Bir güzelliği de şu, çekildiği an fertilite dediğimiz gebe kalma yeteneği geri dönüyor. Gebe kalmak istediğinizde bunu çektirip hani şey yapabilirsiniz, gebe kalabilirsiniz, hiçbir problem olmuyor. Bir de hormonlu spiraller bize soruluyor. Hormonlu spiraller hormonlu yöntemler gibi aynı şekilde ama spiralin içeriğinde hormon var. Bu hem hormonlu spirallerin etki ve yan etkilerini taşıyor, hem spiralin etki ve yan etkilerini taşıyor. Sadece hormon salgıladığı için sürekli bir süre sonra adetten kesilme durumu bunda da olduğundan hastalar bazen rahatsız olabiliyor. Eğer çok fazla kanaması olan, yoğun kanaması olan bir hastaysanız ve spiralle korunmak istiyorsanız evet, bu sizin için uygun bir yöntem olabilir. Bu arada spiral aile sağlığı merkezlerinde ve aile planlaması polikliniği bulunan kadın doğum kliniklerinde takılabiliyor ücretsiz bir şekilde. Ama hormon spiraller ücretli. Şu anki güncel ücretini bilmiyorum. En son baktığımda 250 lira civarı bir şeydi yanlış bilmiyorsam. Bunu kendiniz dışarıdan alıp yine taktırabiliyorsunuz. Onun dışında bir diğer yönteme geçiyorum. Bu yöntem ise kondom. Kondomlar da yine piyasada satılan pek çok marka olsa da bizim aile sağlığı polikliniklerinde de bu şekilde dağıtılıyor ücretsiz bir şekilde. Bunlar da bariyer yöntemler. Bu yöntem sayesinde hormonun ya da spiralin yan etkileri gibi etkilerle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Taktığınızdan korunuyorsunuz, çıkarıyorsunuz, bitiyor. Bu da bence güzel bir yöntem. Ama dikkat etmeniz gereken nokta ilişkinin başında takılması. Yani sadece penetrasyon dediğimiz penisin içeriye girmesi dönemi dışında aynı zamanda ilişkinin başında da takılması lazım. Çünkü ilişki öncesinde gelen sıvıda da yine bir miktar sperm olma riski var. O yüzden de o zaman korunmayabilirsiniz. Yine nadir de olsa delinme riski olabilir. O yüzden kontrol etmeniz önemli ilişkiden sonra. Ama bir güzelliği cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmanıza yardımcı oluyor. %100 korur demiyorum elbette ki ama HIV dediğimiz hepatit, HPV, cinsel yolla bulaşan bu enfeksiyonlarda arada tabii ki de bir bariyer oluşturduğu için bulaşı azaltıyor. Bu %100 korur anlamına gelmez. Çünkü penis dışındaki diğer genital bölgelerde de enfeksiyon kaynağı varsa elbette ki size bulaşabilir. Ama aynı zamanda yine atık oluşturan bir yöntem olduğu için, her ilişkide tekrar yenilemek gerektiği için, tekrar kullanılabilir bir yöntem olmadığı için çok uzun süre sürdürülebilir mi bilmiyorum. Yapabilenler elbette ki var ama fiyat performans olarak çok şey gelmiyor bana. Yani pahalı bir yöntem bence. Onun dışında başka bariyer yöntemler var yine. Vajinanın içine yerleştirilen diyaframlar, kadın kondomları, işte süngerler. Bunlar da yine ilişki sırasında takılıp çıkarılan yöntemler. Bu bariyer yöntemler arasında en koruyucu yöntem elbette ki kondom. Ama onlar da denenebilir mi? Evet, tabii ki de denenebilir. Şahsen ben görmedim ama kullanan varsa beni de bilgilendirirse sevinirim. Onun dışında geri çekme yöntemi. Şimdi buraya ben konuşacağım. Polikliniğe geliyor hasta. Rutin sorularımızdan biri nasıl korunuyorsunuz? Hocam eşim korunuyor. Yani kondom mu diyorum? Yok hocam. Geri çekilme mi diyorum? Evet. Şimdi burada bir duralım. Çünkü geri çekilme bir korunma yöntemi değil aslında. Ya evet, sperm geleceği sırada çekiliyor olabilir ama dediğim gibi önceki sıvılarda sperm olabilir. Bu sizi %100 korumaz. Onun dışında eğer çok partnerliyseniz yine bence mantıklı bir yöntem olmayabilir enfeksiyon riski açısından. Gebelik riski en yüksek olan bu. Ha, bununla senelerce korunup gebe kalmayanlar var. Saygı duyarım elbette ki. Ama lütfen eğer korunabiliyorsanız başka bir yöntemle korunmayı tercih edin. Onun dışında takvim yöntemiyle korunan hastalar var. Yumurtlama haftasına göre, vücut sıcaklığına göre kendini takip edip buna göre ilişkiye ara veren yöntemler. Bunlar da tabii ki koruyucudur. Eğer kendinizi iyi takip edebiliyorsanız neden olmasın, kullanılabilir. Bunlar hepsi geri dönüşümlü yöntemler. Bir de geri dönüşümsüz dediğimiz tüplerin bağlanması yöntemi vardır ki tüp dediğimiz şey rahimle yumurtalıklar arasında bir yoldur zaten. Biz burayı cerrahi yöntemle kesiyoruz, yakıyoruz ya da bağlıyoruz diyeyim. Bu sayede yumurtaların rahme geçişi engellendiği için ya da spermin yumurtaya ulaşması bir şekilde engellendiği için gebelik engelleniyor. Ha, bunlar yaktığımız yerler nadiren de olsa bazen tekrar birleşip rekanalize olmak dediğimiz tekrardan orada kanal oluşturup gebeliğe sebep olabiliyor nadiren de olsa ama çok nadir dediğim gibi ve geri dönüşümsüz yöntemler olarak kabul ediliyor. O yüzden lütfen çocuk istemenizi tamamladıysanız bu yöntemi tercih edin. Çünkü sonradan pişman olup açtırmak isteyenler olduğunda bu cerrahi açıdan hem size hem bizlere zorluk yaratan bir durum oluyor. Bir de aklınızda bulunsun, tüpleri bağlatmayı düşünüyorsanız bunun erkekler için olan yöntemi de var. Erkeklerin de tüpleri bağlanabiliyor. Ayrıca bu kadınlara göre daha kolay, daha ucuz, daha ağrısız ve yan etkisi daha az olan bir yöntem. Ama maalesef ki bizim ülkemizde erkeklere tüplerini bağlayalım mı dediğimizde bunun erkekliklerinden bir şey eksilteceğini düşündükleri için bu konuda genelde biz bir tepkiyle, bir rigid tavırla karşılaşıyoruz. Ama elbette ki eğer partnerinizle bu noktada bir uyum sağlayabiliyorsanız neden olmasın, bunu da düşünebilirsiniz, aklınızda olsun. Benim size genel olarak anlatacaklarım bu kadar korunma yöntemleriyle alakalı. Sizin de bana iletmek istediğiniz, sormak istediğiniz ya da katkıda bulunmak istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlara bırakabilirsiniz, özelden mesaj atabilirsiniz ya da bir sonraki videonun şununla alakalı olsun derseniz seve seve çekerim, mutlu da olurum. Bir önceki videomu izlemek isteyenler için kanalımda mevcut menstrual kaplardan bahsetmiştim orada da. O videom sonrasında çok güzel yorumlar, çok güzel destekler aldım. Oradaki eleştirilere ve bana sunulan katkılara dikkat etmeye çalışarak bu videoyu çektim. Her geçen gün çok daha güzel olacak eminim. Siz de beni katkılarınızla, yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.